Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, saygıdeğer misafirler ve sevgili arkadaşlarım. Bugün burada Cumhuriyet'in 100. yılını kutlamak için toplanmış bulunuyoruz.
Dear teachers, elders, and beloved friends, we are gathered here today to celebrate the 100th anniversary of the Declaration of the Turkish Republic.
Öncelikle sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
First, I would like to invite you all to a minute's silence. Then we will sing the national anthem.
Günün anlam ve önemi konuşması için Miss Fatoş ve Miss Cema'yı buraya davet ediyorum.
I would like to invite Miss Fatoş and Miss Cemai to do the meaning and importance of the day's speech.
Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili öğrenci arkadaşlarım ve saygıdeğer veliler. Cumhuriyetimizin 100. yıl kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yıl dönümü kutlamaları için toplanmış bulunmaktayız. Biliyorsunuz ki çok uzun ve gayet meşakkatli bir sürecin arkasından 13 Ekim 1923'te Ankara başkent yapıldı. Arkasından 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edilmiştir. 29 Ekim 1923'te Türk milletinin karakterine ve adaletlerine en uygun olan idare biçimi Cumhuriyet idaresidir diyerek ilan ettiği Cumhuriyet, Türk ulusuna bırakılmış en büyük miras ve asla vazgeçilmez bir değerdir. Türk genci yaşamıyla ve sözleriyle bir rehber niteliğindeki atasından faydalanmalıdır. Ancak o zaman gerçekleri fark eder. Yerinde saymanın geri gitmekten başka bir şey olmadığını anlar. Cumhuriyet bağımsız bir ülkedir, devrimlerdir. Atatürk'ün gösterdiği yolda ilerleyen Cumhuriyet ilimdir, fendir. Bu yüzden Atatürk bir gün söylediklerim bilime aykırı düşerse bilimi seçin der.
Bu güzel devleti bizlere armağan eden atalarımızın bizlerden tek isteği Cumhuriyetimizi her zaman koruyup geliştirmemizdir. Bunu yapabilmek için de çok çalışıp Türkiye Cumhuriyeti'nin adını başarılarla yad ettirmek olacaktır. Türk ulusuna seslenen Büyük Önder şu tümcelerle Cumhuriyet'in bağımsızlığın ayrılmaz parçası olduğunu vurgulamıştır. Sevgili öğrenciler, sizler Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını anlamalı, Cumhuriyet'in ne kadar önemli olduğunu görmelisiniz. Ne uğurda olursa olsun onu korumalı, daima ileri seviyeye taşımalısınız. Bizler öğretmenler olarak sizlere güveniyoruz. Bu ülkenin geleceği sizin ellerinizde olacaktır. Bu vesileyle Kurtuluş Savaşımızın başlangıcından bu yana Türkiye Cumhuriyeti'nin bütünlüğü ve birliği için canlarını hiçe saymış şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi saygı ve minnetle anıyorum. Sözlerimi Atatürk'ün bir sözüyle bitirmek istiyorum. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yükseltecek olan sizlersiniz.
Dear teachers, students and parents, we are here today to celebrate the 100th anniversary of Turkey becoming a republic country. As we know, after a long and immensely process on the 13th of October 1923, Ankara was declared the capital of Turkey. After that, on the 29th of October 1923, it was decided that the best form of administration type based on the strength and justice of the Turkish nation was to become the Republic of Turkey. This was declared on the same day and is the biggest inheritance and crucial value declared. The Turkish youth generation should use our ancestor, Mustafa Kemal Atatürk, also known as our Atam, as a guide for his words and actions. <clears throat> Only then will we realize that standing still is nothing but going back in life. The Republic is an independent country. It is the revolutions that follow the path shown by Atatürk. The Republic is science. That's why Atatürk said that one day if what I say contradicts science, choose science. The only request of our ancestor, Atam, is that we always protect and develop our Republic, and to do this we need to work hard and make the name of the Republic of Turkey to be remembered with success. Addressing the Turkish nation, the great leader emphasized that the Republic is an inseparable part of the independence with the following sentences. Dear students, you should understand Atatürk's principles and reforms and see how important the Republic is. No matter what the cause, you should always take it to the next level. As teachers, we trust you with the future of this country, which will be in your hands. On this occasion, I commemorate with mercy our martyrs and veterans who have laid down their lives for the integrity and unity of the Republic of Turkey since the beginning of the War of Independence. I would like to end my words with a quote from Atatürk. We founded the Republic. You are the ones who will keep it alive and raise it.
Bu konuşma için öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz.
Thank you, Miss Fatoş and Miss Jemai, for your speech.
Öncelikle Willow sınıfını şiirlerini okumaları için sahneye davet ediyorum.
Firstly, I would like to invite Willow class to present their poem.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Kutlu olsun. Atatürk'ü severiz. Yolunda ilerleriz.
Willow sınıfına söyledikleri şiirler için teşekkür ediyoruz.
Thank you, Willow class.
Atatürk'ün şu sözüyle devam ediyorum. Cumhuriyet, düşüncesi hür, anlayışı hür, vicdanı hür nesiller ister.
I would like to continue with Atatürk's words. The Republic requires generations with free thought, free understanding, and free consequence.
Sırada Maple sınıfından Mercan, Öykü, Meryem ve Dias'ı şiirlerini okumaları için sahneye davet ediyorum.
Next, I would like to invite Mercan, Oyku, Meryem, and Diaz from Maple Class to present their poems.
Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Atatürk kalbimizde, yeriniz her gün bize. Onun sizdeyiz de yaşasın Cumhuriyet.
Arkadaşlarımıza okudukları bu güzel şiirler için teşekkür ediyoruz.
I would like to thank our friends for their beautiful poems.
Cypress sınıfından Haziran, Ateş ve Lavin'i şiirlerini okumaları için sahneye davet ediyorum.
From Cypress class, I would like to invite Haziran, Ateş, and Lavin to present their poems.
Her yıl 29 Ekim'e heyecan dolar içime.
Çünkü biz bugün de kavuştuk Cumhuriyete.
Şarkılar söyleyelim, şiirler okuyalım 29 Ekim'de coşkuyla kutlayalım.
Arkadaşlarımıza söyledikleri bu güzel şiir için teşekkür ediyoruz.
Thank you, Haziran, Ateş, and Levent, for your beautiful poems.
Sırada Olive sınıfından Fuat, Toprak ve Yasemin'i şiirlerini okumaları için sahneye davet ediyorum.
I would like to invite Fuat, Yasmin, and Toprak from Olive class to present their poems.
29 Ekim'de Cumhuriyet kuruldu. Ulus özgür sesini tüm dünyaya duyurdu. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Atatürk'ü analım, hep ileri koşalım. 29 Ekim'i coşkuyla kutlayalım. Arkadaşlarıma okudukları şiirler için teşekkür ederiz.
Thank you, Fuat, Yasmin, and Toprak, for your beautiful poems.
Şimdi de Holly sınıfından Kuzey ve Adem'i şiirlerini okumaları için sahneye davet ediyorum.
Next, I would like to invite Kuzey and Ademi from Holly class to present their poems.
Cumhuriyet 100 yaşında, atamdan miras bana.
Güven, gurur, coşkuyla Cumhuriyet çok yaşa. Arkadaşlarıma okudukları bu güzel şiirler için teşekkür ediyoruz.
Thank you, Kuzey and Ademi, for your beautiful poems.
Sırada Walnut sınıfından Melina ve Deniz'i şiirlerini okumaları için sahneye davet ediyorum.
I would like to invite Melina and Deniz from Walnut class to present their poems.
Geçmişten yarınlara özgürlük armağan sana.
Kutlanacak yılları Cumhuriyet çok yaşa. Arkadaşlarıma okudukları şiirler için teşekkür ediyorum.
Thank you, Melina and Deniz, for your beautiful poems.
Atatürk'ün şu sözüyle devam ediyorum. Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz.
I would like to continue with Atatürk's words. O rising new generation, the future is yours. We founded the Republic. You are now the ones who will raise it and keep it alive.
Sırada Elm sınıfından Asya ve Ryan'ı şiirlerini okumaları için sahneye davet ediyorum.
I would now like to invite Asya and Ryan from Elm class to present their poems.
Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Genç ve yaşlı herkes kutluyor bu bayramı.
Kahraman Atatürk'ten armağansın sen bize. Yıl dönümün çoğalsın, katılsın sevgimize. Arkadaşlarıma okudukları bu güzel şiirler için teşekkür ederiz.
Thank you, Asya and Ryan, for your beautiful poems.
Şimdi sahneye Oak sınıfından Binazir'i şiirini okuması için sahneye davet ediyorum.
Now I would like to invite Binazar from Oak class to present her beautiful poem.
Cumhuriyet çocuklarıyız biz. Atatürk'ü severiz, yolunda ilerleriz. Cumhuriyet çocuklarıyız biz.
Arkadaşlarıma okudukları güzel şiirler için teşekkür ederiz.
Thank you, Binazar, for your beautiful poem.
Sırada nursery, birinci sınıf, ikinci sınıf ve üçüncü sınıfı şarkılarını söylemeleri için sahneye davet ediyorum.
I would like to welcome Nursery, Year 1, Year 2, and Year 3 to the stage to sing their songs.
En arkaya düştüler. Görünmezler.
Ben başka giydirdim. Okul yedekteki onu çıkarıp giydirdim.
Herhalde kirlendi öğlen yemekte.
Olabilir. Onu düşündüm.
Beyaz tişört dediler. Okul tişörtü istemediler.
Ben de beyaz giydirdim.
Benim de giydim. Beyazıdır o üstündeki. Kuzey tişörtüdür bende. Yemeyecekler. Şarkıyı çalıştıramadım. Çocuklara tekrardan söyledim. Bu kadar zor mu yani? Çocukların başarısı değil, öğretmenlerin başarısı.
Şimdi siz aynı yaş grubu mu bunlar? Şu an söyleyenler, evet. Aynı yaş grubu galiba.
Söyledikleri bu güzel şarkı için teşekkür ederiz.
Thank you, our friends, for your amazing singing.
Son olarak 4, 5 ve 6. sınıfları şarkılarını söylemeleri için sahneye davet ediyorum.
Lastly, I would like to invite Year 4, Year 5, and Year 6 to sing their song.
Benim formasını değiştirecek
Yok 20 yok.
Ben de yazacağım.
Oynamayın
Çocuklar söylüyor.
On yıla 15 milyon genç yaradı fedakar. Başladı tüm dünyanın saygı kumanda. Devir döndü anayı başa. Türk'ün Cumhuriyeti gözümüzdür siperi. Türk'e durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri. Türk'ün Cumhuriyeti gözümüzdür siperi. Türk'e durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.
Bir gözünün de yarısı pembe, yarısı yeşil. Öyle ortadan bir çizgisi var. Boncuğu mu? Nasıl yürüyor bak.
Arkadaşlarımın söyledikleri bu güzel şarkı için teşekkür ediyoruz.
Thank you, our friends, for your marvelous singing.
Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladığımız bu günlerde geleceğe büyük bir ümit, inanç ve gayretle yürümek azmi ve de kararlılığı dileğiyle. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Celebrating the 100th year of our republic, we anticipate the determination to walk into the future with great hope, faith, and effort. Happy Republic Day! We would like to thank you all for coming and joining us on such a special day. Can we please give a big round of applause to all the children who participated and shared with us their beautiful poems?
Thank you, Ayanat and Doran, for your beautiful, beautiful presentations. What can I say? Thank you, everyone. I'm so proud of you all, each and individually, from little to big. You did me proud. Well done. Happy Republic Day, everyone. Thank you, parents. It's now time for you guys to leave, unfortunately. We'll be taking pictures with our students over here, so if you want to take pictures, you're more than welcome. But thank you for coming and see you guys soon.